Durdurulamaz yürüyüşü devam ediyor. La Liga'nın altıncı haftasında Levante deplasmanına çıkan Eflatun Beyazlılar sahadan dört bir birlik net bir galibiyetle ayrıldı. Maçta milli gururumuz Arda Güler yine sahne aldı ve harika bir asistle Real Madrid'in zaferine katkı sağladı. Arda'nın her dokunuşu artık taraftarı ayağa kaldırıyor. Şov resmen devam ediyor. Goller ise adeta yıldızlar geçidi gibiydi. Vinicius Junior perdeyi açtı. Mastantuono farkı artırdı. Kylian Mbappe ise sahneye iki kez çıkarak duble yaptı. Ev sahibi Levante'nin tek sayısı Etta Eyong'dan gelse de bu gol maçın kaderini değiştirmeye yetmedi. Bu sonuçla Real Madrid ligde altıda altı yaparak puanını on sekize yükseltti ve zirvedeki yerini korudu. Levante ise yalnızca dört puanda kalarak on altıncı sırada kaldı. Arda Güler'in performansı ise bir kez daha dikkatleri üzerine çekti. Taraftarlar artık her maçta ondan yeni bir sihir bekliyor. Daha fazla Real Madrid ve Arda Güler haberleri için kanala abone olmayı unutmayın.